Bu yıl ellinci kez kapılarını açan Uluslararası İnegöl Mobilya Fuarı'na Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ziyarette bulundu. yüz yetmiş bir firmanın yeni sezon ürünlerini sergileme imkanı bulduğu fuarı ziyaret eden Başkan Bozbey, fuar alanını gezdi ve fuara katılan iş yeri sahipleriyle sohbet etti.
Mobilya deyince artık Türkiye'de değil Avrupa'da da dünyanın birçok yerinde İnegöl akla geliyor. İnegöl de Bursa'nın çok önemli bir merkezi, ilçesi. İnşallah iyi bir fuar geçmiştir. Ee, ve önümüzdeki fuarlarda da yine e, İnegöl mobilyasını tanıtmak, İnegöl mobilyasını dünyada tanıtmak hepimizin sorumluluğu.
Zaten her sene geldiğim zaman İnegöl'de hep yeni trendler, yeni moda, yeni kumaşlar görüyorum. Yani İnegöl e, mobilyada büyük bir marka.
İnegöl gerçekten mobilya e, sektörünün mutfağı diyebilirim. Bütün yenilikler İnegöl'de e, gelişiyor. Türkiye'nin diğer üretici, üretim yapan şehirlerine dağılıyor.